Herkese günaydın, merhabalar. Size özel tasarlamış olduğum tek pistonlu özel hidrolik asansörümü tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu asansör tamamıyla gerçek camdan imal edilmiştir. dört artı dört lamine demper cam kullanılmıştır. Zemini Star Galaxy siyah granittir. Kenarları boy fotoseldir. Kenar tutamaklarını bu şekilde yaptık. İstersek bunu yuvarlak oval şekliyle de yapabiliriz. Bu camı müşterimizin görmesi için patlatma mantığını gösterdik. Bu şekilde de isteyen olduğu için. Şifrematikli ısı algılayıcı buton kullandık. Bu taraftaki camlar tamamen şeffaf camlar. Bu kabinin diğer camları görüyorsunuz şeffaf burada. Müşterimizin isteğine göre yapacağız. Yine özel tasarım bir lazer tavanımız var. Tam anlamıyla mekanlarınıza değer katacak mükemmel bir asansör. Hayırlı uğurlu olsun.